Etmez abi. Etmez. İntikamımızı alacağız. Ama nasıl alacağız?
Beyler, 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 bir dakika, bir dakika. Aklıma müthiş bir plan geldi beyler.
Nasıl ya? Ne plan abi?
Nasıl ya?
Plana göre abi, Arif bana vuracak.
Ben mi sana vuracağım abi?
Pikaçu. Sen kendinde misin abi?
Evet abi, aynen öyle.
Yok. Yok be abi. Yani demek istiyor ki Pikaçu, Arif çömezlere gömecek demek istedi. Tabii dili sürçünce ona mahsuben böyle çıktı tabii.
Ha.
Yok abi, söylediğim gibi Arif bana vuracak.
Pikaçu, emin misin abi? Ben sana vuracağım, öyle mi?
Evet abi, aynen öyle. Bu çömezlerden intikam almamızın tek yolu bu. Hadi abi, hadi sen bir an önce kalk da vur bana. Al.
Yani kaza mübarek olsun abi. Ne diyeyim?
İşte hendek, işte deve abi.
Sağ olun abi.
Arif, kurban olayım dikkat et çocuğa.
Evet abi. Ben bakamayacağım ya.
Arif'im hadi. Hadi bir an önce bitirelim şu işi.
Ne oldu oldu, bir şeyler yapacağız abi, bilmiyorum şimdi.
Vurdu mu abi?
Yok abi vursa ses gelirdi. Allah!
Vurdu mu abi?
Vurdu ses çıktı abi.
Vurdu galiba abi.
Kerem! Kerem!
Pikachu.
Kerem!
Abi.
Ay!
Abi adamın elektriği kesildi ya. Trafosu patladı adamın.
Allah!
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Hoca geliyor, hoca geliyor.
Ay yok, bu hepten sıyırdı. Kızım ne hocası? Ders boş, okulda beden hocası mı var?
Oturun. Ne o? Niye şaşırdınız?
Karıştırdınız galiba, dersimiz beden.
Ben de aksini iddia etmedim ki. Ha! Ha!
Siz mi gireceksiniz beden dersine?
Evet. Yeni beden hocanız gelinceye kadar sizin beden dersinize ben gireceğim. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Son tahlilde.
Çok kötü. Yavaş abi. Abi abi. Barbarlar. Vahşiler. Barbarlar. Abi bunlar çok... Aç. Barbar bunlar. Abi çok kötü.
Su Kerem, su Kerem. Kerem, ne oldu sana yavrum?
Ah, önemli bir şey değil öğretmenim.
Yoksa faşistler mi saldırdı?
Öğretmenim siyasi görüşlerini bilmiyorum. Yeni oldukları için daha öğrenemedim.
Yeni mi? Ne yenisi?
Öğretmenim, yeni arkadaşlarımı ispiyonlamak istemiyorum. Hatta gözümü morarttıklarını söylemek hiç istemiyorum.
Hocam ne diyor?
Sus! Sus! Terbiyesiz! Sus! Sus! Duyduğuma mı inanacağım, gördüğüme mi?
Hocam yalan söylüyor. Vallahi yalan söylüyor hocam.
Hocam inanmayın. Numara yapıyordur o. Yani boyamıştır o gözünü böyle. Boyamıştır.
Yok ya, boya değil. Çok fena morarmış yüz gözü.
Öğretmenim, onlara kızıp, haşlayıp ceza vermeniz gerektiğini biliyorum. Ama ne yapsınlar? Onlar da kendilerine sınıfta yer edinmeye çalışıyorlar.
Ya bana bak ya. Terbiyesiz! Sus! Sus! Terbiyesiz! Boşuna konuşmayın. Arkadaşınız bu halde bile sizi korumaya çalışıyor. Hayır, cezalısınız. Bu faşist davranışınız cezasız kalmayacak. Arkadaşlarınız eğlenecekler, siz ise eğlenmeyecek, sadece onları seyredeceksiniz.
O haksızlık ama hocam.
Kes, kes! Hadi siz eşofmanlarınızı giyiyorsunuz, siz de sadece durup seyrediyorsunuz. Herkes bahçeye!
Ayıp abi, öyle bir şey görmedim. At abinin kıllı göğsüne. At abinin. Bırak, bırak. Ben de. Güzel, kontrol güzel. Yerden, yerden. Güzel baba. At abinin kıllı göğsüne.
Orta da oynadı be.
Abi. Çok güzel abi. Orta, orta. Orta gel.
Al kardeşim.
Abi var ya, bahçede de top oynamak o kadar zevkli oluyor ki sergen misali.
Ne diyorsun be oğlum? Bir de salak çömez olduğumuzu düşün. O zaman hiç top oynayamayacaktık. <laughs> Kardeşim.
Oğlum herhalde işini bilmeyen çömezler öyle saha kenarında pinekler.
Hadi hadi hadi.
Oyunu Pikaçu sende.
Pika.
Oba hadi.
Kontrol güzel.
Hadi hadi.
Çok iyisin be salak.
Abi nereye yaptın ya?
Ne yapayım abi ya?
Ne yaptın orada be? Hadi topa hadi.
Çabuk ol, çabuk ol.
Ha. Çömez
Çöp çöp. Aynı hızda oğlum.
Çabuk ol, çabuk ol.
Çabuk çabuk.
Toplayıcı olarak kullanalım abi.
Çok güzel fikir abi, çok güzel.
Bu bataktan kurtulmak için bir işaret daha lazım. İşaret diyorum. Nerede kaldı bu mennam?
Çabuk getir, çabuk ol, çabuk ol.
Hadi hadi.
Baksana kendileri alsınlar ya.
Yavrum verin.
Pazarlamacı, nereye gidiyorsun?
Şeketli, çeketli at.
En son
Ver bakalım topu. Alo.
Ne yapıyor bu ya?
Ne yapıyorsun?
Şimdi intikam sırası bizde ergen.
İşaret yok. Allah!
Nasıl ya?
Bu ne be?
Kopil.
<laughs> İşte para kaynağı bu.
Abi insan top oynarken bence çok dikkatli olmalı.
Bu Conconların bütün harçlıkları gitti ya. Ben çok üzülüyorum bunlara.
Ya Ergen, şu arkadaşları yanaklarından şöyle bir öpsen de yaraları iyileşse diyorum.
Niye yaptınız lan böyle bir şeyi?
Biz mi? Biz yapmadık. Siz yaptınız. Öyle değil mi arkadaşlar?
Ben böyle bir şey görmedim.
Biz nasıl yapabiliriz abi? Top oynamadık, camı kırmadık.
Kıpırdayanı oynarım şerefsizim. Gitti canım cam.
Ulan bu burada kalmayacak bak, görüşeceğiz sonra ha.
Sen önce Amil Bey'le görüş Arifçik.
Kim kırdı camı?
Bizi alıyorsunuz ya.
Demek öyle.
Hocam biz kırmadık, onlar kırdı.
Evet hocam onlar kırdı ya.
Hocam biz nasıl kırabiliriz ki? Top mu oynadık camı kıralım hocam?
Hocam biz bir conconluk ettik ayıptır söylemesi. Ve Cumhur Hoca da haklı olarak tabii bizi cezalandırdı.
Top oynamamızı yasakladı sevgili saygıdeğer hocamız.
Camı onlar kırdı hocam ve üstümüze suç atmaya çalışırlar.
Doğru mu söylüyorlar Cumhur Hoca?
Doğru son tahlilde ceza vermiştim, oynamayacaklardı.
Ha, demek camı siz kırdınız.
Beyler, galiba pamuk eller cebe.
Beyler bu sefer fena tufaya geldik.
200 milyonluk canım camı paramparça ettiniz.
Hocam hocam ya.
Kesin. Çift camdı. Hatta iki çiftten dört camdı. Daha yeni taktırmıştım. Neyse, cana geleceğine mala gelsin. Hadi toplayın bakayım paraları.
Allah kuru iftira. Yukarıda. Her şey sorulacak. Hepsi hesap. Ver abi.
Çabuk olun biraz, çabuk olun.
Ver, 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 ver.
Böyle bir şey yok ya.
Hocam anca bu kadar toplayabildik.
Şimdi ne yapalım? Gerisini de ben tamamlarım artık.
Hocam, hazır eliniz değmişken diyorum hocam. Kerem.
Ha, hocam arkadaşları size bir sürprizi vardı.
Sürpriz var.
Kısmet bugüneymiş hocam. Hocam.
Ne sürprizi çatlak kiremitler?
Hocam bir gelirseniz. Arkadaşlar Allah bağışlasın Pakize suya böyle büyük çene bir altın almak istemişler ama tuh yine tuh. Gelin görün ki vakitleri olmamış. Değil mi Arif?
Evet, evet hocam. Ben de gittim dedim ki ya arkadaşlar bu kadar sıkıntı yapmanıza gerek yok. Amil Bey anlayışlı bir insandır. Parayı nakitle kabul eder dedim.
Etmezsem şerefsizim. Hangisi onlar gösterim? Bunlar. Oğlum, yavrum çocuğum gitme. Gel, gel yavrum gel. Herkesin eller yukarı, cepler boşaltılsın. Çabuk.
Arif. Arif.
Çabuk olun, çabuk olun.
Haydi.
Allah bereket versin hocam.
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi?
Aman, aman.
Sen bu işin sonunu...